Niteliği düşük, eski, elde kalmış ürünleri niteleyen bir sıfat.
Bozuk.
Değil.
Bitik.
Değil. Fransızca kökenli.
Fransızca kökenli.
Hı hı. Nokta nokta mal diye de söylenir.
D değil.
Değil.
Bir harf isteyeceğim galiba.
Vallahi bir tane hakkınız vardı. Onu da heh. Bayağı anlamında da kullanılır ama siz kullanmış mısınızdır emin değilim.
Ay çok üzülürüm. Fransızca dediniz.
Evet. Biliyor musunuz Fransızca?
Hayır ama çıkarmaya çalışırım. Gelmedi aklıma bir şey. T
Niteliği düşük mallar için nokta nokta mal denir gibi bir ipucumuz var ama o da yani.
gelmiyor hiç. Yok. T ta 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 tali tar.
Heh. Değil. Müzik listelerini takip eder misiniz?
Evet.
O işte onlu listeleri olur onların.
Aa hiç. Aa, tap ya ilk 10 değil değil mi?
Tapon.
Onunla alakası yok. Niteliği düşmüştü pardon.
Hayır tabii.
Soruyu da unuttum komple.
<laughs>
<laughs> Bildiğim her şeyi unuttum. Tamam olsun.
Yani son kertede acaba
Ben bilmiyordum bu kelimeyi bu arada. O yüzden hiç üzülmedim.
tapon. Evet.
Evet.
Üzülmenize zaten bilseniz de niye üzülesiniz? Efendim yarışma bu.
Doğru.
Altı harfli ilk aradığımız cevap batı kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sormuşuz. Doğadaki yok olma süresi yaklaşık 600 yıl olan olta tipi.
Misina.
Bravo Misina, doğru cevap. Yine altı harfli tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım soruya. Dilimize Fransızcadan giren kramp kelimesinin Türkçe eş anlamlısı. Çok fena bir kelime. Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. K. Kramp nedir?
Ağrı.
Ama neden ağrır?
Kas.
Heh.
Kasılma.
Değil.
Kas.
Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. Ç. Heh.
Kasmaç falan.
Gibi bir değil. Ama
Bir harf daha alayım.
bir harf daha verdik. Heh.
Kasınç.
Kasınç doğru cevap.
Kasınç olduğu için eş anlamlısı kramp demeye devam ediyoruz. Galiba sevgili izleyenler. Evet.
Haklıyız bayağı. <laughs>
7 harflilerdeyiz efendim. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Buyursunlar, soruyu görelim. Kapı anlamındaki portal teriminin kullanıldığı sektör.
Portal.
Ha. Çok basit düşünün ya. Hangi sektörde kullanılıyor? Portal, işte bilmem ne portalı falan var ya.
Baya basit bir şey muhtemelen de gelmedi şu an.
Tabii tabii. Harf Harf aldık.
Harf alayım, evet.
Ş.
Of, bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. İ.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. İ.
Giri,
Başına bir alfabenin başından bir sessiz harf koy.
bilişim.
Bilişim doğru cevap.